Merhabalar, Doktor Zero Show monoloğa hoş geldiniz. Sesli düşünüp bazı konularda analiz yapmaya, fikirlerimi beyan etmeye çalışacağım. Şu anda gündemdeki konulardan biri aslında Doğa, Dalkurd'un logosunu değiştirmesi. Ben bu programa hazırlanırken dün bir haber aldık. Hani logo değiştirmekten vazgeçeceğiz ama ayın yirmi üçüne kadar şunları şunları yapın diye taraftarlara bazı önerilerde bulunmuşlar. Şimdi kahvemi içerken bu olayı biraz değerlendirmek istiyorum. Ha, halen bilmeyenler varsa DalKurd futbol takımı iki bin dört senesinde kuruldu. Medyadan topladığım bilgilere göre de esasında İsveç'in Dalarna bölgesinde Borlänge diye bir yer var ve kurucu kişinin kurma sebebi de, e, oradaki gençlerin ve aralarında Kürt gençleri de var. E, bazı hap işlerine, eroin, esrar işlerine girip ya da gangsterlere falan filan girmesini engellemek için böyle bir yola başvuruyor. Çünkü gençler kötü yola düşüyorlar. Eğer bu gençler işte haftada yoğun bir şekilde spor yaparlarsa kötü alışkanlıkları olmaz diye kuruluyor. Ama daha kurulduğu zaman felsefesi kesinlikle İsveç'in sayılı takımları arasına girmek ve aynı zamanda bir şekilde Kürt kültürünü de devam ettirebilmek, hani logosuyla. Ve ilginç bir şekilde kurulduktan sonra çok ufak bir bütçeyle beş sene üst üste lig atlıyor. Ve tüm medyanın dikkatlerini çekiyor. Hani uluslararası medyada, yani sadece İsveç medyasında değil, uluslararası medyada, Independent'ta filan bayağı bir haber oluyorlar. Ve bu beş sene içerisinde de sadece dört tane mi ne maç kaybediyorlar. Hesap edin. Sadece dört maç. Daha sonra zaten ismin, isim de Dalarna bölgesi var. Orada Bo-, Borlänge'de kuruldu. Ve Dalarna ile Kürtlerin, Kürt isminin birleşiminden DalKurd adını oluşturdular. Logoda da dikkat ederseniz Kürtlere has renklere ek olarak iki tane at vardır. O Dalarna atı denilen, Dala atı denilen, e, logoyu kullanıyorlar. E, sonra büyük ihtimalle lojistik sebeplerle Uppsala kentine taşınıyorlar. Orada bir stadyumda antrenmanlarını falan yapıyorlar. Uppsala'da zaten Stockholm'a yetmiş kilometre uzaklıkta. Büyük ihtimalle başka şehirlere, şehirlere eğer uçuyorlarsa da kolaylık sağlıyordur bu. Çünkü Uppsala'dan uçak daha rahat var. Otobüsle de gidiyor olabilirler. Onu, onu bilemiyorum. Çünkü Uppsala Şehir olarak hani yetmiş kilometre Stockholm başkente uzak olsa dahi Arlanda Havaalanı Uppsala ile Stockholm'un ortasında. Dolayısıyla lojistik olarak da ulaşım olarak da kolaylık sağlayan bir yer. Şimdi buradaki logo değişimini şöyle değerlendirmek istiyorum. Hani biraz araştırdım. Futbol takımları ya da basketbol takımları logolarını niye değiştirir? Hani tarihlerinde utanılacak bir şey vardır. Kimi futbol takımları ya da üniversite kulüpleri logoları ya da kulübün ismi eğer ırkçılığa temel dayalı bir şeyse öyle değiştiriyorlar. Hani ne bileyim e, bir yerlileri ırkçı gösteren bir isim ise onu değiştirmeye karar veriyorlar. Ama onun dışında pek fazla değiştirmiyorlar. Hatırlarsanız Chelsea futbol takımına Abramovich milyonlarca dolar para yatırdı ama kulübün adını değiştirmeyi düşünmedi. Şimdi kulübün sonradan e, gelen tepkiler üzerine bakın bizim sadece para ödeyen sadece yüz elli üyemiz var. Bunu altı bine çıkarabilirsek yirmi üçüne kadar değiştirmemize gerek kalmaz. İşte bunun iki tane yönetici biner biner, başka bir yönetici de işte iki yüz elli üyenin parasını sizin adınıza ödeyecek. Biz bize geriye sadece üç bin yedi yüz elli tane üyenin, paralı üyenin olması gerekiyor deniliyor. Şimdi hesap yapınca da bu, bu miktar çok büyük bir miktar da değil. Hani, hani altı bini yirmi beş ile çarpıyorsunuz. Bunun senelik olduğunu varsayıyorum. Hani yetmiş beş bin euro, yüz, diyelim ki yüz bin euro gibi bir par-, bir para. Bu masraf aylık mı? Onu anlayamadım. Şimdi buradaki eğer olaya bir markanın konumlandırılması açısından bakarsak ki İsveçli gazetecilerden birinin dediği demek de şu, hani Dalkurd'un popüler olma sebebi eski İsveç ile hani geldiği bölge babında ve isminden dolayı yeni İsveç'i birleştiriyor olması. Yani yeni İsveç'te göçmenler var ve Ramazan Kızıl'ın dediği üzerine hem İsveçlilerin disiplinini Kürtlerin cesaretiyle birleştiren bir organizasyon oluşturdular. Bu yüzden başarılı. Şimdi siz bir anda herhangi bir şirketin logosunu değiştiriyorsunuz ve değiştirilen logoda bir keçi resmi ve adını da Brati yapmayı düşünüyorsunuz. Şimdi bunu görürken hani insan eğer en naif haliyle bakarsa bunun bir şaka olduğunu zannedebilir. Ben tamamıyla dedim ki bize bir soğuk şaka yapıyorlar. Hani logoyu değiştirirsin, ismi niye değiştiresin? Hani ismi değiştirirsin, niye Brati yaparsın? Dalga mı geçiyorsunuz?
En hafif tabiriyle bu bir şaka olabilir. Nasıl bir şaka olabilir? Ya taraftarlardan biz yeterince ilgi göremedik. Bakın siz destek olmuyorsanız biz adını değiştirmek zorunda kalıyoruz diye bir sansasyonel bir şey yapalım. Bari taraftarların sesini, e, taraftarlara sesimizi duyuralım, üye olsunlar. Bu olabilir. Bu olsa dahi affedilebilir bir şey değil. Öteki yanıysa bir darbe var. Nasıl bir darbe var? Bunu hani direkt söylemek gerekiyor. Şimdi siz bir anda hop diye adını değiştiriyorsanız demek ki birileri size bunu dayatıyor. Ya yumuşak şekilde dayatıyor ya da sert şekilde dayatıyor. Siz sponsorlardan biri dayatıyordur ya da patronlardan biri dayatıyordur. Ve siz yani bu dayatmada da hani siz şey mi zannediyor? Biz adını Brati yaparsak, Kürtçe bir kelime olsun, Kürtleri küstürmemiş oluruz. Brati de kardeşlik demek. Dolayısıyla bizi daha fazla taraftar destekler, işte Türkler destekler, Araplar destekler. Ya, ya siz İsveç takımı olmak zorundasınız öncelikle ve İsveçlilerin bu takımın adıyla herhangi bir derdi yok. Legal olarak bir derdi yok. Konuştuğum İsveçlilerde de duygusal olarak herhangi bir sorun görmüyorlar. Yani Dalarına adı var zaten. Siz kendi kafanızda sanal bir kanıya varıp biz böyle yaparsak böyle olur mu diyorsunuz? Yoksa gerçekten bir piyasa araştırması yaptınız. O logoyu test ettiniz. Elinize bazı veriler mi var? Teknik olarak bakarsanız bir markanın ha diye bir anda değiştirilmesi kadar salakça, aptalca, gerizekalıca bir şey olamaz. Çünkü siz e, kurulan futbol takımlarına bakın, basketbol takımlarına bakın, hep bir yer ismiyle müstesnadırlar. Paris Saint-Germain ne? Bir yer ismi değil mi? Barcelona bir şehir ismi değil mi? Fenerbahçe bir semt ismi değil mi? Başakşehir bir semt ismi değil mi? Dolayısıyla burada bir yer ismiyle alakalı dal Kürt olması kadar doğal bir şey olamaz. Ya siz kendinizi ezik hissediyorsunuz, biz insanlar bu adımızla kabul etmiyorlar çünkü biz içinde Kürt var diyorsunuz. Ya da siz bazılarına bazı tavizler vermek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. Bunların hiçbiri affedilemez ve eğer herhangi bir sponsor tarafından ya da herhangi bir organizasyon tarafından, herhangi bir örgüt tarafından baskı altındaysanız şeffaf bir şekilde bunu taraftarlarınıza bildirmelisiniz. Şimdiki beyanat ne? İşte üç bin küsür kadar kişi üye olsun, adını değiştirmek zorunda kalmayalım. Bana sorarsanız bunun dayanağını, neden değiştirmek istediklerini çok samimi bir şekilde anlatmıyorlarsa bir kişi dahi üye olmasın.
Şeffaf bir şekilde anlatırlarsa, bakın bizim para sorunumuz vardı, şaka yaptık. Özür dileriz ama dikkatinizi böyle alabildik derlerse anlarım. Ya da bakın biz falan falan sponsorlarla görüştük. İsim veremiyoruz ama bunu dayatıyorlar bize. Ya da o sponsorların, ki firmadır bu, o sponsorların bazı ülkelerde yatırımları var, var ve o ülkedeki yatırımları tehlikeye girmesin diye bize şunu şunu diyorlar. Sponsor adını vermezsiniz, açığa çıkarmazsınız. Çünkü zorda kalabilir onlar. Ama bir şekilde yönetim kurulunun temize çıkması gerekiyor. Bu, bu temize çıkma işte iki tanesini biner kişinin üyelik parasını vermesiyle, diğerinin iki yüz elli kişinin üyelik var parasını vermesiyle halledilebilecek bilecek değil. Bir şey değil. Çünkü tamamıyla güveni sıfırlayan bir durum bu. Yani şey mi oluyor? Biri yüz bin euro çıkaracak. Bu kadar bir emekle kurulmuş bir spor kulübünün adını değiştireceksiniz. Abramo, Abramovich Chelsea'nin adını değiştirmedi. Burada ne döndüğünü anlamamız gerekiyor. Onun haricinde buradaki diasporadaki Kürtler de şuradan ders almalı. Mesela baktım istatistiklere kadar çıktıkları e, neydi? Süper Lig gibi bir lig diyeyim. Hani en üst ligde en az izleyiciyle izlenme rekoruna sahip olmuşlar. Artı sadece para ödeyen yüz elli kişi varsa ki üyelik yirmi beş euro. Bakın senelik de olsa çok değil, aylık da olsa çok değil esasında. yirmi beş euro ise hani böyle sürekli böyle fotoğraflarını çekip çekip işte memleketi özledim, Kürtler, Kürdistan diyen Kürtlerin biraz şapkayı çıkarıp başını öne eğip düşünmesi gerekiyor. Biz bu kadar atıp tutuyoruz ama kendi kendine ayakta duran, bu kadar bizim reklamlarımızı yapan, gençlerimizin spora bağlanmasını sağlayan, kötü alışkanlıklardan koruyan bir kulübe nasıl sahip çıkamadık? Nasıl olur? Yani biz bu yirmi beş euro belki memlekette çok büyük bir para olabilir. Avrupa'da iki öğle yemeği arkadaşlar. Eğer siz senede iki öğle yemeği çıkaramadın bir türlü siteden, ayda iki öğle yemeği parasını ödeyemiyorsanız atıp tutmayın o kadar. Gerçekten atıp tutmayın, vazgeçin. E, notlarıma baktığımda buradaki olayı ben aşırı bir isim değiştirme olayını çok büyük ciddiye alıyorum. Ve bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Hani köylüler göç ettirildi ya.
Ya da biliyorsunuz Hendek olayları olduğu zaman insanlar göç etmek zorunda kaldılar. Ben oradaki o olayı bir köksüzleştirme hareketi olarak görüyorum. Yani siz fiziksel olarak varsınız ama ruhen yoksunuz. Eğer yaşadığınız coğrafyayla, çocukluğunuzu geçirdiğiniz bölgeyle bağınız koparsa sizin, siz köksüz oluyorsunuz. Köksüz olduğunuz için de hangi dili konuştuğunuz önemli değil, hangi ülkede olduğunuz önemli değil. Gittiğiniz yerde de artık sarsıntıya giriyorsunuz. Şimdi siz bir anda kulübün adını değiştirerek, logosunu değiştirerek, renklerini değiştirerek kulübü köksüzleştiriyorsunuz. Ve insanın aklıyla dalga geçermiş gibi brati, kardeşlik diye bir isim veriyorsunuz. Yani bana bakın, e, adı kardeşlik olan bir futbol kulübü görün, gösterin. Ticari bir kurum gösterin. Böyle saçmalık olamaz. Yani İsveç'te Süryanilerin de kulübü var. Diğer birçok halkın da kulübü var. Kendi isimlerini böyle değiştirmeyi akıllarına getirmiyorlar. Ama bizim ileri zekalılar akıllarına getiriyorlar. Benim genel yorumum, yönetim kurulu kapalı kapılar ardından neler döndüğünü şeffaf bir şekilde açıklamasa taraftarlar hiçbir şekilde üye olmamalı, destek dahi olmamalı, tepkisini göstermeli. Çünkü siz iki de yani ben şahsen ya bunlar kafalarına estiğinde bir futbol kulübünün adını ki duygusal bağlarla kurulmuş, ticari amaçla kurulmamış, duygusal bağlarla kurulmuş bir kulübün adını böyle kolay değiştirebiliyorlarsa hiçbir şekilde o yönetim kurulunun ciddiye alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama çuvaldızı onlara batırırken kendime de veya diğer Kürtlere de iğneyi batırmıyor değilim. Hani onlara iğneyi batırmak, çuvaldızı kendimize batırmamız lazım. Biz nerede hata yaptık da bu kulübü sahipsiz bıraktık, ortada bıraktık. Destek olmadık. O kadar gereksiz şeylere harcama yaparken buna harcama yapmadık. Genel yorumum bu ve kulübün hemen bir açıklama yapması gerektiğini düşünüyorum. Doktor Zero Show monolog burada bitti. Eğer bana ulaşmak istiyorsanız bana ulaşmak istiyorsanız size logomu göstereceğim. Buradan YouTube'dan, Facebook'tan, Twitter'dan ulaşabilirsiniz. Takip ederseniz de çok sevinirim. Dinlediğiniz, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.